Demir ilacını iç. YouTube'a geri geldik. Evet, bakalım kimler gelecek yanımıza. Bir misafirimiz var. Evet. Bakalım kimler gelecek. Şu an kimse yok. Bugün niye pek kimse yok ya? Bugün kimseyi göremedim. Hoş geldin Eymen, hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Hoş geldiniz. Noodle istiyorlar, bu notlarıma yazayım. Yarın çekim yapacağım. Aa, noodle ekleyelim. Evde biraz noodle kalmıştı. Yoğurtlu noodle istiyorlar da bilemedim. Ben de iyiyim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bugün ilk defa matcha içtim. Ben beğendim ama gül aromalı olduğu için matcha'yı beğendim. Siz matcha içtiniz mi daha önce? Matcha çayı. Niye bugün çok az insan var? Ne dediğini biliyor musunuz? Yeşil kına gibi arkadaşlar, uzak doğu çayı. A S M R şeklinde yapıyorum arkadaşlar. Ne zaman deprem oldu? Bugün mü? Bugün mü deprem oldu? Şimdi mi deprem oldu? O yüzden mi insanlar yok? Aa, bakıyorum şu an internete.
İnternette bir şey yok arkadaşlar. Evet, olmamış. Bakıyorum çünkü bende öyle bir şey yok. Bu kadar insan nerede acaba, merak ettim. Evet evet. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ne yaptınız bugün? Yazın bakalım. Bu arada abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Büyümemiz gerekiyor. Herkes aldı başını gidiyor arkadaşlar. Bizim de büyümemiz gerekiyor. Bir şöyle yüz bin abone olsak ne kadar güzel olur. Keşke yüz bin abone olsak arkadaşlar. Bunun için desteğinize ihtiyacım var. Şimdi bakacağım kaç kişi takip etti beni. Bakalım kimler? yüz altmış lütfen. Abone değilseniz abone olun. Lütfen. Bakalım. Bir kişi abone oldu arkadaşlar. Bir kişi abone oldu. Teşekkür ederim. Bakalım başka kim abone olacak? Zaten aboneyim diyenler var. Size zaten ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şu an yüz altmış bir oldu. Bakalım başka kim abone olacak? Merakla bekliyorum arkadaşlar. Şimdi soru cevap yapıyorum. Hazır mısınız? Soru cevap anketli mi yapayım yoksa yorumlarla mı cevaplayın? Tamam, yorumlarla cevaplayın şimdilik. Şimdi sorumu soruyorum size, hazır mısınız? Ton balığındaki balık hangi balıktır arkadaşlar? Ton balığı yiyoruz ya, konserve. O balığın adı nedir? Bakalım kimler bilecek? Yorumlara yazın bakalım. Orkinos mu? Somon mu? Bakalım kim bilebilecek? Evet. Konserve ton balığının içindeki balık hangi balıktır arkadaşlar? Bakalım kimler bilebilecek? Herkes yazsın bakalım.
Konserve ton balığı yazalım. Yeni arkadaşlar görsün. Hangi balıktır? Evet, buraya da koydum. Evet. Konserve ton balığı. Hangi balıktır arkadaşlar? Herkes yanıtlasın bakalım. Kimler doğru cevabı verecek? İyi yayınlar demişsiniz. Teşekkür ederim bu arada. Bakalım kim bilebilecek? Konserve ton balığı hangi balıktır arkadaşlar? Konserve ton balığı hangi balıktır? Ona kadar sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap ne biliyor musunuz arkadaşlar? Orkinos balığı. Orkinos balığı diyenler doğru cevabı verdi arkadaşlar. Şimdi diğer bir soruyu soruyorum size. Hazır mısınız? Bakalım kim bilebilecek? Ne sorsam size? Evet. Başladı arkadaşlar. İstanbul'da kaç tepe vardır? İstanbul'da kaç tepe vardır arkadaşlar? Bakalım kim bilebilecek? Hatta bunun üniversitesi bile var. Şarkıları bile var. Hatta dizisinin adı bile var. Bir dizisi vardı bu tepenin. Bakalım kimler bilebilecek arkadaşlar? İstanbul'da kaç tepe vardır? Ha şöyle seksen üç kişi olduk. Yaşasın. Evet. Tekrar soruyorum. İstanbul'da kaç tepe vardır arkadaşlar? Bakalım kim Bilebilecek. Evet şimdi. Evet. dokuz diyen var, sekiz diyen var, yedi diyen var, otuz bir diyen var, bin diyen var, bir milyon diyen var. Bakalım kim bilebilecek? Sorumuz burada. İstanbul'da kaç tepe vardır arkadaşlar? İstanbul'da kaç tepe vardır? Ona kadar sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, doğru cevabı veriyorum arkadaşlar. yedi diyenler bildi. yedi diyenler bildi. Evet, şimdi diğer bir sorumuzu soruyorum. Evet arkadaşlar. Pizza. Pizza kaç dilimden oluşur? Bir yuvarlak pizza var ya arkadaşlar. Onu böyle keserler pizza bıçağıyla. Peki bu pizza kaç dilimden oluşur? Üçgen, üçgen pizza dilimi düşünün. Bundan kaç tane vardır o pizza kutusunun içinde? Bakalım kim bilebilecek? Gerçek pizza severler. Bakalım bilebilecek mi? Hadi bakalım herkes cevaplarını yazsın arkadaşlar. Herkes cevaplarını yazsın lütfen. Bekliyorum. Salvador avlama. Avlama bebek. Gel buraya. Evet arkadaşlar, pizzada kaç dilim vardır? Evet, sadece abone olanlar cevap verebiliyor. Abone olduktan sonra cevabınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Pizzada kaç dilim vardır? Biliyorsunuz ki pizza yuvarlak. Pizza bıçağıyla onu böyle kestiğinde, onu kestiğinde arkadaşlar ne oluyor? Üçgen dilim oluyor. Peki bu üçgen dilim kaç tanedir? Ona kadar sayıyorum. Ondan sonra doğru cevabı vereceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap sekiz dilim arkadaşlar. sekiz dilimden oluşuyor pizza. Bu da bilgi olsun size. Şimdi diğer bir soruya geçiyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. Hemen yazıyorum. Evet arkadaşlar, ben kaç yaşındayım sizce? Ben bunu Instagram'da açıkladım. Bakalım kim bilebilecek? Herkes yorumlara yazsın lütfen. Ben kaç yaşındayım arkadaşlar? yirmi sekiz diyen var, yirmi üç diyenler var. Işığımı değiştirmek istiyorum bu arada. Çok sarı bu da. Bu güzel. yirmi dört diyen var, bakıyorum. otuz diyen var, yirmi bir diyen var, otuz sekiz diyen var. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. yirmi yedi diyen var, yirmi beş diyen var. Şuraya alalım. Ben kaç yaşındayım arkadaşlar? yirmi dört diyen var, yirmi beş diyen var. Evet, ona kadar sayacağım arkadaşlar. Bu arada cevap yazabilmeniz için e, abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Abone olduktan sonra cevaplarınızı yazabilirsiniz. Abone olan herkese de çok teşekkür ederim. Ona kadar sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, ben otuz yaşındayım. Doğru bilenleri tebrik ediyorum. Evet, Ekim'de otuz bir yaşında olacağım. Olmam gereken yaşta olacağım arkadaşlar. Şimdi başka bir soru soruyorum size. Evet arkadaşlar. Benim köpeğimin adı nedir? İşte bu köpeğimin benim adı nedir arkadaşlar? Size ses de verdi. Bakalım kim bilebilecek? Pamuk değil arkadaşlar. Bunu gerçek A S M R Emre Fanları bilir. O kadar video çektik, page'imi izlemediniz. Sadece abone olanlar yorum yapabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tarçın değil. Gel bakayım. Aa, kemik almışsın. Seni kucağıma alamam şimdi. Evet. Kuçu kuçu değil arkadaşlar. Kömür de değil. Bakalım kim bilebilecek? İyi yaşa. Evet, sadece arkadaşlar abone olanlar yorum atabilir. Evet. Lütfen yayını beğenelim arkadaşlar. Ona kadar sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bir kişi bildi arkadaşlar. Tebrik ederim. Adı da Emir Oyun Y T. Benim köpeğimin adı Salvador arkadaşlar. Doğru bir kişi bildi. Aferin sana. Şimdi su içeceğim birazcık. Bakalım beni kaç kişi takip ediyor. Evet, sorumuz geliyor. Anket sorusu hazırladım arkadaşlar. A S M R Emre YouTube kanalına abone misiniz? Aşağıda ankete katılın lütfen. Aa, bakacağım kimler abone, kimler değil. Teşekkür ederim Emir. İyi ki varsın. İyi ki varsınız arkadaşlar, abone olanlar. Evet arkadaşlar.
Çok acı, çok acı.
Bu videoyu izlediniz mi?
Nokta. Afrika acılı kaju yiyoruz arkadaşlar. Dünyanın en acılı kajularından yiyeceğiz. Bakalım nasıl sesler çıkacak. Hazırsanız başlıyorum.
Bu video arkadaşlar bir günde daha dün yükledim. yüz dört bin izlenmiş arkadaşlar. Bu şaka mı? Gönderim sayısına bakar mısınız? yedi bin yedi yüz yirmi beş. yedi bin kişi bu videoyu birbirine göndermiş arkadaşlar. Sadece bir günde oldu bu. Bu büyük bir başarı. Bir yıldır video yüklüyorum. İlk defa böyle bir video bir günde uçtu gitti. Gerçekten. Şimdi bakalım sorumuza, abone misin değil misin? Evet, yüzde seksen iki, yüzde seksen iki oranla aboneymişsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar yüz yetmiş iki kişi abone. Ha, gene bunu yüz seksen yapalım hadi. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. yüz seksen olur muyuz acaba? Abone olmayanlar abone olabilir mi arkadaşlar? Yukarıdan abone ol tuşundan desteğinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Abinize destek olun bakalım. Şu an yüz yetmiş iki arkadaşlar. yüz seksen yapabiliyor muyuz? Bir challenge yapalım. Bir kişi geldi. Teşekkür ederim arkadaşlar. yüz yetmiş üç olduk. Acaba ben de bir gün bir milyon pastası kesebilir miyim? Neden olmasın? Sizle yapmayı çok isterim arkadaşlar. Böyle geniş bir bahçede bir milyon yazan bir pasta, konfetiler, mumlar, havai fişekler vesaire, böyle parti tadında bir kutlama yapabiliriz bence. Evet, bir kişi abonelikten çıktı. Neden çıktı acaba? Aşırı merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bir YouTube'dan açtık, bir TikTok'tan açtık, bir YouTube'dan açtık. Ama ee, benden bugünlük bu kadar. Çok yoruldum. Yarın çekim yapacağım bütün gün. Sizler için yeni videolar çekeceğim. Evet, çok bomba videolar geliyor. Yeni konseptler geliyor arkadaşlar. Ee, çok keyif alacağınıza eminim. Sizleri seviyorum. Sizden tek ricam, bana destek olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Kanalıma abone olursunuz ben çok mutlu olurum. Böylelikle daha geniş e, kitlelere ulaşabiliriz arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Başka bir canlı yayında ve videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.